Sizinle birlikte Erva'yla Brookhaven oynayacağız. Evet, neyse Erva, ben seni oynamaya devam edeyim.
İnşallah.
Kırın bir.
English dersi. O Arın, yeni bir yer açılmış. Aa.
Yok ya, ben burayı bozarım bir dakikada.
Jimnastik. Arın.
Burayı ben bozarım.
Ne olur yapma bak.
Tamam.
Ne bakması?
Sen buraya dokununca ne oluyor? He, al. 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 Al.
Tan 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 tan. Tan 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 tan.
Oy. Ben burası basketbol sahası
Su.
Alo.
değil miydi? Niye buradaydı?
Ha, basketbol sahasıydı bura.
İş. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Pis. He.
Değişti.
Burada bir tane ışık var. Işık.
Neyim o?
Allah Allah.
Ha, çok güzel olmuş. Bu eksikti vallahi.
Arabanın başka animatörü yanmadı. Ha, ben küçücük araba. Sen nereye kaçtın?
Gene dünya parayı isteyecekler.
Erva, ben seni öldürecektim. Nereye kaçtın?
Hiçbir yere. Evet.
Sesi duyuyorum ama neredesin?
Şehir merkezinde.
Aynen aynen.
Şehir merkezindeyim.
Tamam lan, tankı alıp se seni
Allah.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
öldürmeye geleceğim tankı alıp.
Arı. Şehir merkezindeyim.
Şem yok işte.
Şehirdeyim, şehirde.
Ben işte pek inanmadım ama neyse, geliyorum.
Ben hepsini topladım. Geçen attım ya. Şeyler var. Su şişelerim var. Dün aldım. Onlar da dolu zaten. Bir buçuk litrelik.
Şehir merkezi bura.
İçime suyu.
Selamun aleyküm.
Neredesin lan?
Ne var bir düşünüyorum.
Kör oldum ben.
Şeyi var. Kovaya doldurabiliriz.
Arın, okulda film merkezindeyim.
O da tuvalette itfaiye falan olmaz.
O yeni bir alan keşfettim.
Başka neye koyabiliriz?
Okulda film merkezi mi?
Pardon, tiyatro salonunda.
Hayda.
İşte ben bir
Ya beni bir kere de uğraştırmasan.
ben, ben de aynen <laughs> canım. Hiç affım olmaz atma konusunda.
Dur. Küçücük arabayla seni kovalamaya geleceğim.
Vallahi bebeğim şey.
Geldim. Neredesin?
İşte o tuvaletin şeyi var. Ancak tuvalet suyu olur.
Burada.
O da kovayla banyo yaptığım kova.
Ne yapıyorsun? Ha, ne yapıyorsun?
İyidir.
Öyle temiz su koyacak kabım dur düşünüyorum.
Biz ne videosu çekiyorduk en son?
Vallahi, vallahi yok.
<laughs>
Çe- çekiyoruz da ne yapacağız?
Yok ben çok iyi biliyorum.
Onu planlamadık.
Kendimi geçen gün attım.
Arın, vallahi değiştirdim ortamı.
Dörtte.
Yok, değiştirmemişim.
Ben, ben de düzgün bir video çekmek için elli tane
Tamam tamam hiç sorun yok. Uğra bebeğim.
Vallahi ya, video çekmek için elli kere. O yüzme havuzu.
O zaman çaydanlığı getireceğim.
<laughs> Ya.
Da.
O zaman çaydanlığı getireceğim.
Arın ya, ne olur hadi.
Anne ben gidiyorum dedeme.
<laughs>
Onu bilmiyorum
<laughs> Ya.
Bol, basketbol, basket.
Ben de bakınayım, dur buluruz bir şeyler.
Yüzme, yüzme,
Tamam oğlum, hadi görüşürüz.
Bol, bol, bol neyse artık.
yüzme.
<laughs>
Yüzme.
Ne oğlum?
Bayramdan gideyim istiyorum.
Basketbol. Tamam.
Ya Arın.
Tamam tamam değiştirmeyeceğim lan.
iki yüz elli lira istiyorum.
Burada bekleyeceğim.
Arın.
Bir de ne yaptın ki? Oğlum biliyormuş.
Arın gel gel buradan atla.
Lan benim arabamı neden şey yaptı?
Bombalama.
Tamam ben gidiyorum.
Ay, çok güzeldi. Hadi bir tur daha. Ay Allah.
Ah geldim. Küçücük.
Arın gel, yüzme yarışı yapacağız.
Tamam. Allah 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 Allah.
Ya.
Aa, suyun içinde yüzerim.
<laughs>
Ana araba suyun içinde gidebiliyor.
Arın gel hadi ya, yüzme yarışı yapacağız.
Ya ben suyun içindeyim.
Arın.
Ben suyun içindeyim zaten.
Arın hadi.
Ya ben suyun içindeyim.
<laughs> Ya Arın.
Ben seni bekliyorum gelmeni.
Ne o? Ne o?
Arın.
Ya senin gelmeni bekliyorum.
Sıcakta
Ya Arın bir
Tamam arabaya bir şey olursa sendendir o zaman.
Çok sıcak.
Niye soğukta da üşüyor, sıcakta yanıyor.
Üç, iki, bir, atla.
Değişik mi? Hiç hareket etmiyor.
Bitti. İyi gel Arın, bir daha yapalım bak.
Go.
Geç yanıma. Geç yanıma, buraya geç, alttakilere.
Ha tamam. Dur geçiyorum.
Yanıma geç. Üç, iki, bir.
Alo bebeğim, ne yapıyorsun? İyiyim kuzum, sen nasılsın?
Bitti. He ben oyunun başını buldum anladım ya anam.
Hadi Arın gel.
Ha bizim bizim şu Köşk Mahallesi'ne,
Gel.
Ay ay ay.
bizim ya Köşk Mahallesi canım.
Üç, iki, bir.
<laughs> Oradaki Anadolu Lisesi'ne girdi şükür. Bu çok zengin mekanı olarak istemediğim yer değil Allah'a şükür.
Ya Arın.
Bu biraz daha genel mahalle mekanı.
İlk ben bitirdim.
Yo ben ben senden önce.
Oraya girdin. Ya müdürle falan görüştük. Yani adam şey diyor.
Üç, iki, bir.
Sınıflara ayırırım ben diyor. Bu sene diyor yüzde yetmiş beş okulun üniversiteye giriş oranı diyor.
Ya.
Yapar Özlem artık bütün okullar aynı standartta çalışan çocuğa.
Üç, iki, bir.
Biraz
Ben.
Yani ben sadece o köşkteki mixin oradakini istemiyordum.
<laughs> lan acıdım lan.
Çünkü adam çocuk on sekiz yaşına geliyor, altına B M W çekiyor.
Bu neymiş?
Çocuklar öğle yemeğine mix'e gidiyor. Ben nasıl yetişeceğim ona?
Bu neymiş?
Bu çocuk şimdi bu sene istemez
<laughs>
Bu neymiş?
ama seneye o da isteyecek aynı şeyleri.
Bu neymiş? Ay.
O yüzden ee, kuzum sen ne yapıyorsun?
Hadi konuşma yapın da.
Mezuniyet gösterisi var mı?
Hadi.
Evet. Arın gel.
Ne diyeceksin?
Evet.
Ne diyeceksin?
Sayın.
Okul müdürü ne diyeceksin?
Nereye çıktınız, dışarı mı?
Ben ya ben öğrenciyim. Mezuniyet konuşması yapacağım.
Ha ben de annenle çıktım
Ana
Evet.
sanmadım.
basketbol şeyi var.
Değerli öğretmenim ve saygıdeğer arkadaşlarım.
Çok sıcak ya, nasıl çıktı annem diye.
Bana niye karne verdiniz lan?
Ne yapıyor çocuk ya? Erva bir bağırma.
E ne yapalım, biz de video çekiyoruz.
Durabilir artık Özlem.
Bu neymiş acaba? <laughs>
Bu neymiş?
Bu ne?
Yani kapıyı da açmazsa bir
Saygılı
Bu
sorun olmaz.
öğretmen.
ne? <laughs>
Lan dur lan şuraya bir bakayım.
Basketbol. Evet evet şimdi sen.
Kötü öğretmenim ve aptal. <laughs> Tamam tamam öğretmenim özür dilerim.
<laughs>
Öğretmenim siz bu videoyu izlemeyin oldu mu?
Tamam.
Siz bu videoyu izlemeyin.
Dikkatli olun. Durur artık, büyüdü de annesi ya.
Oğlum niye basket potası var üstte?
Vallahi çocuklar salı perşembe benim azap günlerim.
Lan ben sana söyledim ya.
Bunlar yüzmeye gidiyorlar.
Öğretmenim bu
Evet.
Sabahtan
videoyu gö-
Saygıdeğer
öğleden sonra dört buçukta ben götürüyorum.
<laughs>
İkisi bir olunca anamı ağlatıyorlar. Anamı.
<laughs> Lan nereye gidiyor?
Yemin ederim var ya ağzıma sıçıyorlar. Perişan ediyorlar beni. Çok aramazlar Özlem teyzeleri. Çok bildiğin gibi değiller.
Evet, karşınızda yeni şarkımız.
Ay Özlem ikisi bir araya gelince bir orduya bedel yaramazlık yapıyorlar.
Evet arkadaşlar. Ya hocam videomuzu bozma.
Yo hocam videomuzu bozma diyor bu da buradan. Konuşturamıyor konuşturamıyor dedik şimdi susturamıyor.
La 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 la. Oha. Burada bir sürü Rus var ya.
Hiç susmuyor ama Özlem, ben de insanım.
Bir tane Rus.
Beynim ağrıyor beynim.
Allah akşam.
elli bir tane Rus var. Bir tane de Arap var.
Hülya Hanımcığım ne yapıyorlar?
La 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 la.
O kurban olduğumun yarattığı çiçeğim.
Langıdı lan lan langıdı lan lan. Samsak dövmeci.
Biraz da o ışıktan ağzına sıçtıran dedi ama neyi?
Dangıdı lan.
Sırsız kız.
Dangıdı dan dan dangıdı dan dan.
Ee, biraz ağzına sıçtıran iyi dedi bana ama olsun gene de.
Sakın değiştirme.
Çiçeğim o benim.
Tamam.
İlhami'den haber var mı?
Gel hadi ikimizin de ortak şeyi. Bir dakika ya, çok merak ettim.
Hadi. Konuşma yapalım Merve. Hadi.
Tamam.
Değil mi yavrum?
Konuşma yapacağız. He? Hadi
Ha, ilk
Aferin yavrum.
konuşma yapalım.
önce sen yap.
Ha.
Ama
Saygılı öğretmenim. Ee,
Anne
ben hadi
sevgili
YouTube'dan şey yapmış ya acıklı türkü.
düzgünce ya.
müdürüm.
Hadi düzgünce.
Sizinle birlikte e, üniversitenin kötüsüydü.
Saygıdeğer öğretmenim ve değerli müdürüm.
Karneye gidecek peki hadi.
Sizi o, tek bir şey demek istiyorum.
Yo gelecek. Yaz ne yapar bulmasın.
Tamam.
Bu çocuğu niye okula aldın? Ama şimdi silme.
Tamam.
Özlem çok
Saygıdeğer
Allah!
salgın. O kusmayla ishal bir de birden sabah ben de tesadüfen Instagram'da hastanenin
arkadaşlarım ve güzel öğretmenim. Bu çocuğu niye okula aldınız?
Hangi lan beni?
doktorunu dinledim. Çocuk doktorunu da diyor ki adam altmış iki bin vaka geldi son yirmi günde diyor.
Evet.
Sadece özel hastaneye düşün.
Abucuk. Suyun altında. Oy.
Basketbol.
Bu
Sen bizim sınıfta basket atsan bizde.
Ay kuzum kıyamam. Birdenbire bir de şey yapıyormuş Özlem o.
Ana top.
Ateş yükseliyor diyor hemen göz enfeksiyonuna çeviriyor diyor.
Ya çok. Dur.
Çok değişik bir salgın diyor adam.
tahtası.
Bak şimdi.
Bas. Ya.
Sen atmadın, ben attım.
Ay kuzum benim ya.
Yo ben attım.
Yaralı bu.
Gol! Skor!
Lan gol ne
Tamam
<laughs>
ala?
ben Dünyayı prenses olarak yetiştireceğim.
Gol.
Şuraya yatmış telefonda maç yapıyor.
Şimdi ben nasıl gol?
Gol diye bağırıyor.
Ben de attım.
Olmaz. Olmaz bundan.
Şimdi ben de attım şimdi. Ve
Gol!
Evet.
Skor!
Allah'ım.
Camdan aşağı attın topu. Hocam topu camdan aşağı attı.
Ay yavrum benim ya.
Arı niye topu camdan aşağı attın?
İyi kuzum. Selam söyle anne.
Topa yazık oldu.
Öpüyorum seni, dikkat et kendine. Hadi kuzum görüşürüz. Hadi bay.
hadi bak.
Oy. Ay.
Ben çok güzel attım ya. Buradan atabilirsem attım. Keşke abone olun deseydim buradan atabilirsem. Buradan atabilirsem abone olun arkadaşlar.
Atamıyor.
Ne ataması?
Ne ataması?
Hadi like ve abone olun arkadaşlar. İkinci deneme.
Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte futbol oynuyoruz.
Ana ben bu ben buradan atarsam şey mi?
Hem de Arda Güler formamla.
Ana yok olmadı. Ben de formamı değiştireceğim ya.
Sü, abucuk abucuk bubucuk. Acaba Quaresma forması mı giysem?
Yazmayı biliyorsan
Oy. Quaresma, Quaresma.
Ronaldo ya Ronaldo. Tut. Lan.
Ronaldo gelemiyor. Ronaldo topu yok ediyor.
Hocam ben bunu ben, ben bununla kaleye atarsam.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Çok ilginç.
Ana top gitti, top gitti. Neyse. Ben şimdi gol atacağım bu baskıyla.
Basket topuyla gol atacağım. Çok mantıkların.
Ve gol. Gol.
Gol. Ay.
Gol.
Ku nerede?
Şimdi tam kalenin orada. Kalenin oradan atabilir miyim acaba?
Yes.
Çok basit ama neyse. Ya futbol çok basit bir oyun ya.
Hmm.
Sadece elle gol atıyorsun.
Sadece elle gol atıyorsun.
Ya. Lan top nerede? Neyse ben bir olmadı. Tamam lazım olur ki.
Ama ben Quaresma yazdım. Niye çıkmadı?
Hemen Beşiktaş ya.
Haydi görüşürüz.
O borcamı al.
Böyle Mohikan yaptıracağım.
Dedene götür dede, yiyecek misin? Sarımsaklı ekmek yapmış annem de.
Wow!
Saçımı kestireceğim dede dede.
Çok hızlı.
Hiç param yok.
Hiç param yok.
Bak bu formasını
Ben elinde gördüm
<laughs>
bakalım.
şişmiş.
Nereye gittim?
Lan o ne forması?
Sen kim yazışıyorsun hem de
Forma mı
Naz
Insta.
giydin?
teyzem mi?
Insta'dan bir de kız öğrendin mi bakalım?
Forma mı giydin lan, önüne bakacağım.
Helal.
Lan ne giydin?
Dalga mı geçiyor ya?
Ya şu garibana bak ya.
Lan ne giydin ona bakayım bir.
Buna şey mi yapsak acaba anne?
Gel lan buraya, ne giydin?
Havluyu şey yapsak ya.
Ayağım.
Lan ne giydin?
Forma giymedim, tişört giydim.
Havluyu
Ne böyle tişörtüne bakayım.
Hayvan doğasını bozmaya gerek yok.
Evet, tamam hayal ettim.
<laughs> Sence bu hayvan doğal yaşam alanında?
Lan bura parkur mu?
Bunun doğal yaşam alanı yok oğlum. Bu bin dokuz yüzlerde İsviçre'de laboratuvarda üretilmiş kedi cinsi bunlar.
O zaman laboratuvara götürerek doğalın doğalını bozamayız istesek de.
O zaman Leo, Leo bir robot mu?
Allah Allah, gerçekten.
Laboratuvarda üretilmiş diyorsun.
Laboratuvarda üretilen her şey robot mu Erdoğan?
Yo.
Evet.
İnsan bile üretiyorlar artık.
Ha, o zaman robot insan. <laughs> Aa!
Fiyatlara dondurma bak.
Hangimize?
İkimizin.
Hayır.
Tamam olur bana, bana uyar.
Bana uyar, serinlemiş olurum en azından.
Yaz bittikten sonra şey.
E o zamana kadar da donmuş olurum. Arı buranın garajını açtım.
Nerenin?
Buranın.
Ya ben de gizli bir yer sandım ya.
<laughs>
Neyse. Lan on dört dakika olmuş.
Şey almayı unuttum.
Hadi bay bay.
Dondurma.
on dört dakika olmuş lan.
He. He.
Ben kapattım.
Arı ben tramvaya biniyorum.
O metro olmasın.
Ay pardon.
Götürürüm.
Bay bay.